İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Vietnam'da savaştıktan sonra sonunda evine dönmekte olan bir asker San Francisco'ya ulaşınca oradan ailesini aramış telefonla. Anne baba demiş, artık eve dönüyorum. Ama sizden bir şey rica ediyorum. Yanımda bir arkadaşımı da getirmek istiyorum. Memnuniyetle demiş ailesi. Onunla tanışmak isteriz. Oğulları ancak bilmeniz gereken bir şey var diye devam etmiş. Arkadaşım savaşta ağır yaralandı. Bir mayına bastı ve bir koluyla ayağını kaybetti. Gidecek hiçbir yeri de yok. Ve onun gelip bizimle kalmasını istiyorum. Bunu duyduğumuza üzüldük oğlum demiş babası. Belki onun başka bir yer bulmasına yardımcı olabiliriz. Hayır baba, onun bizimle yaşamasını istiyorum demiş çocuk. Oğlum demiş babası, bizden ne istediğini bilmiyorsun. Onun gibi özürlü biri bize korkunç bir yük olur. Bizim kendi hayatımız var ve bunun gibi bir şeyin hayatımıza engel olmasına izin veremeyiz. Bence bu arkadaşını unutup eve dönmelisin, o kendi başının çaresine bakacaktır. Bu sözleri duyunca çocuk hemen telefonu kapatıvermiş. Ailesi oğullarından bir süreliğine hiç haber alamamış. Birkaç gün sonra San Francisco polisinden bir telefon gelmiş karı kocaya. Telefondaki görevli oğullarının yüksek bir binadan düşüp öldüğünü söylemiş onlara. Polis bunun intihar olduğuna inanıyormuş. Üzüntülü ana baba hemen San Francisco'ya gitmiş ve oğullarının cesedini teşhis etmek için de şehrin morguna götürülmüşler. Masanın üzerine atılmış, uzatılmış, üzeri beyaz bir çarşafla örtülmüş bedeni açınca hem anne hem de baba gözyaşlarını tutamamışlar. Yıllarca bakıp üzerinde titredikleri oğulları önlerinde cansız yatıyormuş. Evet demiş baba, bu bizim oğlumuz. Ancak genç adamın cesedine bakarlarken bir şey daha görmüşler. Oğullarıyla ilgili daha önce bilmedikleri bir şey. Oğullarının sadece bir kolu ve sadece bir bacağı varmış.